Arkadaşlar herkese merhaba. İkinci videoyla tekrar beraberiz. Instagram'da paylaşmıştım. Söküm yapmadan köşeleri boya gibi kaplamak diye. Ama ondan önce aklıma bir şey geldi. Biz hiçbir zaman fireyi, yani malzemenin firesini nasıl minimuma indiririz, nasıl kesim yaparız, malzemeyi maksimum derecede nasıl kullanırız, bunlarla ilgili hiçbir konuşma yapmadık arkadaşlar. O yüzden dedim ki onu fire olayını minimuma indirme videosu çekeyim dedim. Ona başladım. Şimdi onunla ilgili konuşacağız. Ondan sonra peşine de köşe videosu gelecek arkadaşlar ve bu şekilde devam edeceğiz. Ayın 28'inde miydi? Evet, ayın 28'inde Cybertruck geliyor. O gelecek. Türk bir abinin Cybertruck'ı. Onu PPF kaplayacağız. Onunla da konuşacağız. Diğer Cyber'larla konuşma yapamadım. Yaptım dedim ama yapamadım. Yapacağım dedim daha doğrusu. Çünkü çok yoğundum. Bir an önce yetişmesi gerekiyordu. Peş peşe araçlar girdi. O yüzden çok fazla bir zaman ayıramadım açıkçası. Bunun için de kusura bakmayın. Şimdi bir boşluğumuz var. Biraz daha duruldu. Rüzgar biraz daha duruldu. Ama inşallah böyle devam etmez diyelim. Ve videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar her arabanın şekli şemali tabii ki farklı. Şimdi elimde Model Y olduğu için biraz daha kolay. Fireyi minimuma indirmek bu arabada çok güzel, çok kolay. Yani aslına bakarsanız diğer araçlarla da aynı ve bu sadece renk değişiminde değil, şeffafta da bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi geçelim. Nasıl başlıyoruz? Nasıl ediyoruz? Malzemeyi nasıl maksimum derecede kullanıyoruz? Çok uzatmak da istemiyorum. Hemen işleme koyulmak istiyorum. Çünkü araç cumartesi çıkacak. Bugün perşembe. Bu tarafa geçeceğim ve tamponları yaptıktan sonra olayı bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi demin de söylediğim gibi her arabanın şekli şemali farklı. Uygulayacağınız tarife farklı. Tarif ederken hani parasal olarak değil, yönlenme şeklinde. İlk önce arkadaşlar bir arabayı bir kontrol ediyorsunuz. En uzun parçası hangisi, hangi parçayı nereden çıkartabilirim, nasıl yapabilirim? Yani tek tek yapmaktansa mesela yani bu kapıyı kesip, bu kapıyı kesip diye yapmaktansa arkadaşlar şimdi şu parça, üstteki parça görmüş olduğunuz gibi ta buraya kadar geliyor. Yani iki kapıyı da kaplıyor mesela. Şimdi nereye geliyor? Buradan hemen hemen aynı hizada, buradan da biraz dışarı çıkıyor. Yaklaşık 4,5-5 inçlik gibi bir ölçüde dışarı çıkıyor. Malzememizin boyu zaten 60 inç. Ben inçli konuşuyorum ama hani bende artık santimetre metre falan kalmadı arkadaşlar. O yüzden hani altı eklemeye çalışacağım. Bana aldırmayın. Yani kusuruma da bakmayın. Ama alıştık. Yani 15. yıla giriyoruz Amerika'da. O yüzden alıştık. Metre, santimetre, kilometre bizde kalktı. O yüzden yok. Her neyse. Şimdi malzememiz 60 inç geleceği için sanırım 1.52 miydi, 1.58 miydi? Ne öyle bir şey, 1 metre. 1.52 olması lazım, emin değilim. 60 inç olduğu için arkadaşlar Şimdi bu kapı da ve burası da 60 inçin içinde olduğu için biz buraya malzemeyi yatıracağız komple. Ve bunu kalınlığını ölçeceğiz arkadan veya önden. Çünkü görmüş olduğunuz gibi buranın genişliği ile arka tarafın genişliği farklı arkadaşlar. O yüzden ona göre bir yöntem uygulayacağız. Ona göre bir kesim yapacağız daha doğrusu. Malzemeyi buna göre değil de yani böyle ovalli, yani şu şekilde ovalli kesmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü eğer ovalli kesersek firemiz çok büyür. Mesela şurası çöp olur. Şuradaki parçayı evet bir yerde kullanabilirsiniz belki ama hani gerek yok. Şimdi şöyle biz düz kesim. Şimdi göstereceğim zaten. Kesime gelecek olursak eğer arkadaşlar, malzemeyi yatırmadan önce şimdi burayı ölçüyoruz. Tabii ben bunu ölçtüğüm için, daha doğrusu çok yaptığım için Model Y'lerde yaklaşık 122 olması lazım. Hatta şeyini yapalım. Ben 122 diye hatırlıyorum birebir de ama biz yine işimizi garantiye alalım. Dikkat ettiyseniz bu uca koymadım arkadaşlar. Çünkü neden? Evet, benim mıknatısa ihtiyacım var. Şimdi arkadaşlar, hatta ucuna da alayım. Hazır mıknatısı koyuyoruz. Ya da gerek bile yok aslında. Şöyle 2 inçten 3 inç. Hadi 3 inç. 3 inçten çektik. Tam arka köşeye kadar. Bakın buradayım. Burası değil. Bakın burada pay var. Tam arka köşeye kadar. 3 inç de orada var. 120'ye denk geliyor arkadaşlar uzunluk. 124,5 gösteriyor birebir de. 3 inç de orada var. Yaklaşık 121,5. 122 doğru hatırlamışım. 122, 121,5'da 122 diyelim. Biz malzemeyi 122'den kesmiyoruz arkadaşlar. Niye 122'den kesmiyoruz? Ben size söyleyeyim. Şimdi eğer 122'den kesersek bunu tekte oturtmamız lazım. Direkt buradan kesmemiz lazım. İçeri giremeyiz. Yapan var mı? Var. Uygulanabilir mi? Uygulanabilir. Ama kapıyı açtığınızda şurada hani yani şuraya da giriver. Değil mi? Yani şuraya da giriver. Ne kaybedeceksin? En fazla 10 inç. En fazla. Hadi burada da var parça. Burada da içeri gireceksin. Hani daha güzel gözüksün diye. Düşün ki araba beyaz. Düşün ki araba kırmızı. Anlatabiliyor muyum? Tamam, şimdi bu koyu renk olduğu için evet bir nebze kabul edilebilir. Ben etmem. Kesinlikle etmem. Ben oraya gireceğim. Veya öteki tarafa gireceğim. O içeri girilecek. Siyah da olsa, koyu renk de olsa, beyaz da olsa, pembe de olsa, şeffaf bile olsa oraya girilecek arkadaşlar. Yani işinizi doğru yapın.
Şimdi kaç tane kenarımız var? Burayı çamurlu saymıyorum. Orayı ayrı keseceğim. Her zaman ayrı kesiyorum. Bilmiyorum niye hani böyle uzatmıyorum. Bakıyoruz kenarımıza. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 kenarımız var. Öyle mi? Doğru muyum? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben her kenar için 2 inç uzatıyorum. Normalde. 122'ye 6, 12 ekliyoruz arkadaşlar. Kaç etti? 134. Siz ona düz yapın, 135 yapın veya 140 yapın arkadaşlar. Hani hata payı olarak düşünün. Çünkü arkası buradan girecek, orası da içeri girecek. Yani ben genelde 1,5 inç, 2 inç giriyorum ama tabii o 2 inç'i ayarlamak için biraz daha paya ihtiyacınız var. Ben düz 140 yapıyorum arkadaşlar. 18 inç dediğiniz şey şu kadar bir şey, yani şöyle bir şey olması lazım. Bu da çok büyük bir şey değil. Çünkü malzemeyi tam rol çekeceğiniz için Avery, 3M, KPMF, Orafol için konuşuyorum. Onlar 75 feet gelir arkadaşlar. Sanırım 23 metre olması lazım. 23 mi 25 mi öyle bir şey. Tam emin değilim. Tam rol geleceği için bu markalarda kısa da çekebilirsiniz. Yani Amerika'da çekebiliyorsunuz. İsterseniz tam roll 75 feet ama siz 65 çekebilirsiniz, 60 çekebilirsiniz, 55 çekebilirsiniz ki Model Y'ye veya Model 3'e 55-60 bandı yetiyor arkadaşlar. Hatasız bir şekilde. Hatta bir tane hata payı veriyor size. Pardon. Bir tane hata payı veriyor. Ama 55'te hata payı yok. Birebirdesiniz. Her neyse full çekeceğiniz için arkadaşlar 18 inç, 20 inç büyük bir pay değil. Çünkü bayağı bir malzeme kalacak arkadaşlar. Onu da gösteririm ne kadar bir malzeme kalacak. Onu da göstereceğim. Çünkü bir X5 gelecek arkadaşımın arabası. Onu yapacağız. Orada göstereceğim zaten. Malzemeyi neden az çekmenin veya neden fazla çekmenin veya tam rol çekmenin ne demek olduğunu orada göstereceğiz. Ama burada dediğim gibi hani tam rol aldığımız için 140 inç kesiyoruz. Fazlasıyla kesiyoruz. Bir de çok çok yetecek şekilde kesiyoruz. Sadece işimiz garanti olsun diye. Ondan sonra kesim işlemine geçeceğiz. Şimdi ben malzemeyi yatıracağım. Tabii yatırırken izlemeye gerek yok. Mıknatısları dizeceğim buraya. Normalde üstte demirim olmadığı için cam panoda demirim olmadığı için daha koyamadım çünkü. Oraya götürmüyorum. Burada üstüne yatıracağım. Üstüne yatırdıktan sonra kesme işlemine geçeceğiz. Şimdi yatırıyoruz. Arkadaşlar malzemeyi yatırdık. Görmüş olduğunuz gibi. Eldivene ihtiyacımız olacak. Çünkü izleri koymaya.
Şimdi şöyle göstereyim. Malzeme 140 inç arkadaşlar. Buraya koyduk, yatırdık. Görmüş olduğunuz gibi. Tam altından yaklaşık son yerinden iki parmak bir boşluk bıraktım arkadaşlar. Her zaman yaptığım gibi. Bakın. Burası ekstra parça. Hani kapının en uzun köşesi burası. Bakın şu parça benim ekstram. Şimdi arkaya da gidelim. Köşem burada. Yine aynı ölçüde hem önden hem arkada bir payımız var arkadaşlar. Şimdi bu malzemeyi keserken ilk önce bir üst tarafın en uzun parçanın kalınlığını, daha doğrusu genişliğini hesaplıyoruz, ölçüyoruz. Ya göz kararı, öyle hani metreyi alıp şey yapmaya gerek yok. Burası şöyle bir aşağı yatırayım. Çünkü kapılar magnetik değil arkadaşlar. En geniş yeri arkadaşlar yaklaşık bir karış. Bir karıştan bayağı bir küçük de bir karışlıkmış gibi buradan keseceğiz en üst tarafından. Çünkü hani bu bayağı uzun bir parça. Siz aslında hani arka parçayı da Tesla Model Y için konuşuyorum. Arka parçayı ikiye bölüp de yapabilirdiniz. Hani sadece kapılar ve üstü alıp arka parçayı da ikiye bölüp, çünkü tam birebir de 30 inç geliyor arkadaşlar. Malzeme 60 inç. Tam yarıdan keserseniz eğer iki tarafı çıkartabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben içeri girmeyi sevdiğim için o yüzden buradan bu şekilde alıyorum. Ve her zaman tam rol çektiğim için 3M, Avery, KPMF gibi markalarda onlar 75 feet geliyor. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Daha güzel, daha şık çıkıyor uygulama. Şimdi geçelim arkadaşlar, üst taraftan kesmeye başlayalım. Tekrar söylüyorum, kapılar magnetik değil. O yüzden üst tarafa koyduk. O yanlara koyduk. Şimdi buradan böyle keseceğiz. Üstten aşağıya doğru gidiyoruz. <clears throat> Başlayalım. Şunu bir çekeyim. Görmüş olduğunuz gibi tam bir karış alıyorum ama ben bir karıştan fazla alacağım. Tekrar söylüyorum. İşte ben içeri sarmayı sevdiğim için şu şekilde. Tamam. Burada bekletiyorum arkadaşlar. Çünkü uzun bir parça olduğu için oraya giderken bu aşağıya düşecek. Düşmesini istemiyoruz arkadaşlar. Ve her zaman malzemenizi arkadaşlar içe doğru kıvırın. Ki arkası kağıt olan malzemeler için konuşuyorum. Arkası plastik olan malzeme.
Saramazsınız arkadaşlar. Çünkü tunnel dediğimiz bir olay var. Tunnel ne demek? Tunnel eğer çok sıkı sararsanız arkası plastik olan malzemelerde folyo kendini atar arkadaşlar. Özellikle PPF'lerde veya High Gloss serisinde bunlar gözüküyor. Karşılaşılabiliyor bu sorunla. Roll yaptıktan sonra arkadaşlar bandımızı alıyoruz. Bantla bantlıyoruz. Bantladıktan sonra da üstüne neresi olduğunu yazıyoruz ve bunun da yönlü olduğunu göstererek yazıyoruz arkadaşlar. Mesela Avery on top diyorum ben genelde. Yani Avery düz yukarı gelecek. Avery logosu yukarı gelecek arkadaşlar. Üçgen bir logosuna sahip. O logo üste gelecek diye yazıyorum. O şekilde yönümü ayarlıyorum ve bu da bana folyonun yönünü bilmeme yardımcı oluyor ve karıştırmıyorum yönünü. Çünkü bazı malzemelerin arkasında hani olmuyor. Özellikle plastiklerde olmuyor arkadaşlar. O yüzden yazarak veya ok çizerek halletmeye çalışıyorum. Ondan sonra da o şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Şimdi diğer yerlere gelecek olursak da eğer görmüş olduğunuz gibi malzememi ayarlıyorum iyice. Tekrar nerede olduğunu bir bakıyorum. Ne kadar payımın olduğuna bakıyorum. Ve mıknatısı tutabilecek en güçlü yere koyuyorum arkadaşlar. Çünkü bazı arabalarda bombeli olduğu için gücü yakalayamıyorsunuz ve malzeme düşebiliyor. Daha doğrusu magnet düşebiliyor. İçeri gireceğim için burada paylı bırakmam lazım. Diğer tarafları da keseceğim için malzemeyi geri çekeceğim arkadaşlar şimdi. Malzemeyi geri çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çekebildiğim kadar maksimum seviyeye getiriyorum. Çünkü ön kapıda fazlalık olmasına çok gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi burada tekrar kontrolümü yapıyorum. <clears throat> Kontrolümü yaptıktan sonra biraz daha geri çekmeye karar veriyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ön kapı önemli değil. 1-2 inçle bile kurtarabilirsiniz. Malzemeyi bir tık daha geri çekiyorum burada. Tekrar kontrolümü yapıyorum. Ne kadarlık bir payım var ona bakıyorum. Yukarı çekmiş olabilirim veya aşağı çekmiş olabilirim. Onu ayarlıyorum. Çünkü bir kere kestikten sonra başka şeyimiz yok. Burada da ön kapıyı kontrol ediyorum. Yeterli olduğuna kanaat getirip. Ondan sonra tam ortadan çizgi çekerek arkadaşlar O şekilde başlıyorum. Ama bunu yapmadan önce, yani kesimi yapmadan önce üst tarafa bant atıyorum arkadaşlar. Çünkü kapılar magnetik olmadığı için yere düşmesin diye üst tarafa bant koyuyorum arkadaşlar. Ve burada da ilk önce yerimi belli ediyorum. Çünkü üst tarafı da keseceğim. O yüzden kendime bir yol çiziyorum. Hani buranın aşağısına geçmeyeceğim diye yolumu çiziyorum arkadaşlar. İşaretimi veya çizgimi çekiyorum diyelim. Ondan sonra çizgimi çektikten sonra burada niye kamera şey oluyor? Sharpie kullanıyorum normalde eğer parlaksa malzeme. Ama mat ise arkadaşlar matta kesinlikle Sharpie veya tahta kalemi kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü matın içine işliyor. O yüzden çıkmıyor arkadaşlar. Sadece gloss'ta ben bunu kullanıyorum. Çünkü gloss'u polisaj yapıp götürebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kesime geçiyoruz. Acaba ne söylüyorum? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Kesimime başlıyorum arkadaşlar. Çizgimin üstünden görmüş olduğunuz gibi. Çünkü bu gerçekten uzun bir parça. Ve bunu bazı gömme yerlerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bant malzemeyi yere düşürmedi. Bana yardımcı oldu kısacası. Tekrar kıvırıyorum. Her zaman içe doğru kıvırıyoruz arkadaşlar. Malzeme eğer hani oldu da düşürürsek veya başka bir şey olursa diye içe doğru kıvırıyoruz. Çünkü çizilmesini engellemiş oluyoruz aynı zamanda. Ve boş bir yere, kullanmayacağımız bir yere, yani daha doğrusu sonradan kullanacağımız bir yere, hemen uzanabileceğimiz bir yere koyuyoruz. Tekrar söylüyorum, yönünü unutmuyorsunuz arkadaşlar. Her ne kadar malzemenin rengi düz bir renk de olsa yönünü muhakkak tutuyoruz arkadaşlar. Burada niye flulaşıyor anlamış değilim. Hiç de dikkat etmedim açıkçası, kusura bakmayın. Burada tekrar ön tarafa kontrol ettim. Ben sürekli kontrol ediyorum arkadaşlar. Burada da çizgimi çekiyorum ve ön tarafta boşluğum olduğu için, yeterli şekilde boşluğum olduğu için, daha doğrusu hani çizdiğim yerde de pay bırakabilecek şekilde bir payım olduğu için ön tarafta, çamurluk tarafında. O yüzden tam olarak ortadan keseceğim arkadaşlar.
Ve dümdüz çekilmeyecek arkadaşlar bu işlem. Çünkü kapının şekli oval olduğu için siz o kapının şekline göre ayar çekeceksiniz. Daha doğrusu kesme yapacaksınız. Dümdüz çekerseniz eğer ovalliği kaçırırsak açıklık kalabilir. Öteki taraftan da kesme yaparsak, yanlış bir kesme veya tam birebir kesme yaparsak o ovallik bize hata verecek arkadaşlar ve malzemeyi germek zorunda kalacağız. Daha çok uzatmak zorunda kalacağız. Bunu önlemek için oval bir şekilde kesimimi yapıyorum arkadaşlar. Burada yine çiziyorum ama bu yine flu oldu. Bunun için özür diliyorum. Niye böyle bir şey oldu gerçekten bilmiyorum. Ses gitti, görüntü gitti, anlamış değilim yani. Keşke ara sıra baksaydım veya manuel fokus yapsaydım. Burada arkadaşlar her ne kadar flu da görürseniz eğer malzemeyi görmüş olduğunuz gibi oval bir şekilde kesiyorum. Aynı zamanda üstten de tutuyorum ve bantla oraya yapıştıracağım. Ön kapıyı yapıştıracağım daha doğrusu. İnşallah düzelir ama zannetmiyorum. Kıvıracaktım, sonra vazgeçtim. O sırada tamam düzeldi. Ön kapıdan başlamaya karar verdim. Ve o yüzden sadece mıknatısla üst tarafa tutturdum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kapını oval bir şekilde kestim. Tam yani payını vererek. Ondan sonra arkadaşlar arka kapı ve arka çamurluğu kesebilmek için tekrar malzememi fazlasıyla içeri koyuyorum. İleri çekiyorum. Ve bandımla yapıştırıyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi burada bir boşluğum oldu. O yüzden malzemeyi tekrar çekeceğim arkadaşlar. Aşağıya doğru tam anlamıyla kapatacağız orayı. Bir tık daha aşağı alıyorum. Çünkü iki parmak boşluk vermiştim genelde. Her zaman iki parmak boşluk veriyorum. Ve tekrar ileri çekiyorum arkadaşlar. Hatta çizgiden payınızı alabilirsiniz. Çektiğiniz çizgiden tekrar aynı yerine koyabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi defalarca kontrol ediyorum arkadaşlar. Defalarca. Çünkü hata çok olabiliyor bu tarz işlemlerde. Farz edin ki PPF kesiyorsunuz. Burayı hatırlıyorum. Farz edin ki PPF kesiyorsunuz. O yüzden malzeme pahalı olduğu için sürekli kontrol yapmanız gerekiyor. Biraz da mesleki deformasyon oluyor arkadaşlar. Sürekli sanki PPF kesiyormuşsunuz gibi malzemenin pahalı olduğunu düşündüğünüz için sürekli kontrol ediyorsunuz. Bu güzel bir şey, kötü bir şey değil.
Burada arka çamurluğun kontrolünü yapıyorum. Yeterli olan payıma bakıyorum. Ve tekrar görmüş olduğunuz gibi tam kapının çizgisinden, birleşim yerinden daha doğrusu arka çamurluk ve arka kapının birleşim yerinden bir çizgi çekiyorum. Ve yine burada oval olduğu için yine oval kesiyorum arkadaşlar. Her ne kadar arka tarafta çok büyük bir payım olsa bile burada da oval kesiyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Daha doğrusu oval çizgi çekiyoruz. Ondan sonra oval kesim yapıyoruz. Ama yine tam çizginin üstünden kesiyoruz bu sefer. Yine ön kapıyla arka kapının ortasından kesmiş olduğumuz gibi. Çünkü arkada da büyük bir pay var. Önde de büyük bir pay bıraktık arkadaşlar. Yani kapıyı tam anlamıyla kapatacak şekilde kesiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mıknatısı tam o köşeye koydum. O benim hizam arkadaşlar. Yani mıknatısın tam köşesini geçmeyecek şekilde oval bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Mıknatıs orada duruyor. Hem arka çamurluğun çamurlukta kalmasını sağlıyor malzemenin. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu sefer de düz gidebiliyorum. Çünkü zaten burada bir kesim yapacağım. Malzemeyi daha rahat, arkadaki kağıdı daha rahat açabilmek için burayı da alıyorum arkadaşlar. O da zaten direkt çöp, kullanmanıza gerek yok. O çıkan ekstra malzeme. Bu sefer bunu katlayacağız arkadaşlar. İlk önce ön kapıdan başlayacağımız için bunu katlıyoruz. Tekrar söylüyorum. Görmüş olduğunuz gibi içe doğru kıvırıyoruz. Arka kağıdı dışta kalacak şekilde herhangi bir düşürmede, yere de temasta malzeme çizilmesin diye özellikle ve özellikle mat ve satinde bunu muhakkak yapın arkadaşlar. Kıvırıyoruz. Ondan sonra bandımızı koyacağız. Bandımızı koyduktan sonra üstüne tekrar yazacağız. Arka kapı ve yönünü belirteceğiz. Burada tekrar kontrolümüzü yapıyoruz. Her şeyimiz normal mi, hatamız var mı, yok mu diye kontrolümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi içe girmelik payımızı bırakıyoruz. Tekrar söylüyorum, ben genelde büyük paylar bırakıyorum. Hatamı minimuma indirmek için. Kasmaya gerek yok. Zaten full roll malzememiz var arkadaşlar. Şimdi bu işlemi neden yapıyoruz arka tarafta? Tekrar bir çizim yapacağız arkadaşlar. Oradan da küçük bir kesim yapacağız ki malzememizi daha rahat bir şekilde açalım, uğraşmayalım diye.
Tekrar izimi koydum görmüş olduğunuz gibi. Bu sefer çamurluktan devam ediyorum. Eldiven kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Malzemenin hizasını, daha doğrusu işaretini verebilmek için çok büyük yardımı oluyor. İşareti koydum ve kesime başladım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yine bakın pay bırakıyorum. Orada çıta olmasına rağmen, çamurluk çıtası olmasına rağmen yine büyük bir pay bırakıyorum ki hatamı minimuma indirebilmek için. Arka çamurluğumuzu kaldırıyoruz. Ondan sonra tekrar kıvırıyoruz arkadaşlar. Kıvırdıktan sonra tekrar bandımızı yapıştırıyoruz. Bandımızı yapıştırdıktan sonra da üstüne yazısını yazıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Yönümüzü belirtiyoruz. Yönümüzü de belirttikten sonra güvenli bir yere kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi her defasında bıkmaksızın, üşenmeden yapıyoruz. Ve arka kapıdan, ön kapıdan başlıyorum arkadaşlar temizliğe. İlk önce temizliyoruz. Ondan sonra köşeleri, iç köşe kenarları, pardon, iç kenarları yapıyoruz arkadaşlar. İç kenarları yaptıktan sonra da işleme başlıyoruz. Fire videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım bir katkım olmuştur. Umarım bir şeyler katabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.